Serenay, bu manzaraya karşı bir şarkı mı söylesek acaba ya?
Olur, söyleyelim.
Mesela şey vardı, senin sevdiğin bir şarkı vardı, onu söyleyelim. Ben eşlik edeceğim, sen gir.
Tamam.
Şarkı söylüyoruz, gel.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk böceğim.
E sen güzel okudun abi, olmadı ama böyle.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam aşk çiçeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun <laughs> aşkım aşk çiçeğim.
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Hazana uydun bana niye vurdun aşkım.
Aşk bir kahkaha senden duyunca daha güzel.
Hazana uydun beni. Aa, bu değil miydi ya?
Ya hayvan gibi şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun sen ya?
Gidiyorsun sen sebepsiz ve vedasız sessiz sessiz.
Koca bir aşk bitti der. Hu eller.